Obby diye bir şey buldum ama müziği çok iyi. Müziğini açayım mı şuradan? Durun, açıyorum. Arkadaşlar, nedense çok gıcık bir yanı var. Arkadaşlar, müziği kapatacağım, üzgünüm. Çünkü müzik çok şey yapıyor. Avatar bile ayarlıyor. Biliyorsunuz. Arkadaşlar, ismimi Sercan S V K yaptım. Çünkü o benim Roblox'taki en iyi arkadaşlarımdandı. Sercan S V K Cooker veya Roblox'taki Cooker veya Guest altı yüz altmış altı karakterini olmayı seven ve uçma hilesi kullanan çok sevdiğim bir arkadaşımdı.
Cookie karakterini yapmayı ve Ghost altı yüz altmış altı karakterini yapmayı çok seviyor mu bilmiyorum ama uçma hilesi kullanıyordu Sercan S V K. Cidden çok sevdiğim bir arkadaşımdı. Ama Roblox kapandığı için ve yeni banlanıp yeni hesap açtığım için artık ona erişemiyorum. Erişemiyorum. Sanırım arkadaşlığımız bitmedi. Bitti ama ben pes etmeyeceğim ve hacker arkadaşımı kullanıp onun serverına girip onu tekrar arkadaş ekleyeceğim. İsimlerini unutmadım. Ben de kayıtlı arkadaşlar. İşte gerçek bir arkadaş böyle yapar işte. O benim en iyi arkadaşım. Umarım beni unutmamışlardır. Allah belanı. Arkadaşlar niye bu kadar zor ya? Avatar. Bana ne lan? İstediğin karakteri ver oyun. Yine de haddini bil. Oh yeah. <laughs> Allah belanı. Arkadaşlar ses gelirse özür dilerim, evde olduğum içindir. Arkadaşlar iki tane, bir tane daha harf olsa iki tane daha harf olsa ismimde kabul etmeyecekti. Bir tane harf daha kabul ediyor. Ben böyle yaptım. Lan Allah belanı. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Uh-oh. Allah belanı. Cisim beyim. Bizim beyim. A. Ah. Arkadaşlar kendi kendine zıpladı. Kendi kendine zıpladı. Arkadaşlar virüslü mü? Kendi kendine zıpladı. Bakın. Ellemiyorum. Bakın.
Aa, bakın gördünüz mü? Tuşa bile basmadım. Bak. Abi. Oyunda virüs mü var? Niye yüzde on altısını tamamlayabildim bu arada? Neden? Neden? Neyse bana ne. Şaka şaka. Ya. Aa. Aa, hayır. Ya. Oyun ben seni ta... Arkadaşlar bir dahakine şuradaki altmış coins'i toplamaya çalışacağım. Ama oyun çok gıcık. Çık. Zaten hiçbiri benzemiyor. Neyse bunları kalsın. Arkadaşlar Play Store'dan Brookhaven araştıralım. Oho. Abi. Brook City Games diyor. Ya abi bir tane Brookhaven ismi söyleyin, indirmek istiyorum. Mesela Samet iki yüz kanalı kanalında bir tane Brookhaven vardı. Hatta aynısıydı. İndirmişti de. Brookhaven yazsam. Ha. Arkadaşlar birazcık saygısız, saygısız galiba. Aa! Abi ciddi ciddi Brookhaven. Arkadaşlar ben bunu indirip geliyorum. Neyse bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bay bay. Sonraki bölümde sonraki bölümü bugün çekeceğim. Ve buradaki Brookhaven'ı da göstereceğim. Hadi bay bay.